Evet, Forum City Yeni Mahalle takımından Mustafa ile beraberiz. Evet Mustafa, bugünkü mücadele bayağı başa baş, dişe diş bir mücadele oldu. Senin de görüşlerini alabilir miyim?
Dediğiniz gibi oldu hocam. Geriye düştük, öne geçtik, beraberliği yakaladık. En sonunda sazı elimize aldık. Muhteşem bir forum klasiği her zamanki gibi. 7 golümüz var. Namağlup, yenilgisiz gidiyoruz grupta bir hatamızın dışında. Şu an lider bitirdik grubu. Bir aksilik olmazsa. Kısmetse şampiyonluğa adım adım ilerlemeye başladık. Birkaç adım sonra Allah nasip ederse gruplara düşeceğiz. Kan kaybımız yok. Haftaya büyük sürprizlerimiz var. Sıkı dursun dışarıdaki arkadaşlar. Sevinenler, sevinmeyenler. Her zamanki gibi formdayız. Yanımızda olamayan bugün başkanımız Şevket Baran'a saygılarımızı iletiyoruz. Dışarıda bizi destekleyen İlhan babamıza, nazar boncuğumuz İlhan babamız ve Serkan Yöre, tüm arkadaşlarımıza selam olsun. Bu arada parantez, Onur Bozaslan bugün şov yaptı. Ramazan muhteşemdi. Okan efsaneydi. Kalecimiz yine her zamanki gibi formdaydı.
Evet.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, başarının devam diliyoruz.
Sağ olun, iyi akşamlar.